Ee, rahmetlik dayım çok bir faal bir insanıdır. Bu Fransız Harbi'nde Antep'te savaşın içine girmiş. Artık savaş bittikten sonra memlekete dönmeye karar veriyor. Dönüşte o zamanki yokluk zamanında kendisinin cebinde taşıdığı parası varmış. Ee, bu taşıdığı parayla beraber geldiği yerde tren yolunu takip ederek geliyor. Kayseri'ye kadar yayan geliyor.
Ay,
Orada savaş anından dahi ne su görmüşler ne yiyecek görmüşler. Bu savaş anında vücutlarındaki elbiseleri bütün bit içerisinde kalmış.
ay.
Bu bitine yola çıkıyor. Hiçbir yerde bir su bulamıyorlar.
Tövbe
Yani bir e, arınmak için bir suya girip de hem korku var, hem yokluk var, hem de bir an önce memleket hasretine kavuşmak istiyor. E, buraya Kayseri'ye kadar yayan geliyor. Geldiği yerlerde de takat dermanı kesiliyor. Köylere veyahut da bir mezralara girdiği zaman evlerden ekmek istiyor. Onlar da kapıyı çarpıyorlar, kapatıyorlar, açmıyorlar. Bu diyor ki ben size diyor para vereyim. Para karşılığında verin bana diyor. O da para duyunca oradaki yokluk sefillik çeken kişiler bu parayı duyunca buna arpa veriyorlar. Bu arpaları yolda geldiği yerde yiyerek geliyor. En sonunda Kayseri'ye kadar geldikten sonra Kayseri'de eve geliyor. Evde anne baba kapıyı açıp bunu görünce ilk defa korkuyorlar. Anne benim diyor. O arada boynuna sarılma, aman diyor bana sarılma diyor. Üstüm benim hep bit dolu diyor.
tövbe tövbe.
Arkasındaki elbisesiyle beraber çok affedersiniz ahıra giriyor. Ahıra giriyor. Ahırda eşyasını tüm soyunuyor. Anne diyor bana diyor bir su ısıt da diyor. Ben bir banyo yapayım diyor. İçeri banyo, o annesi su ısıtıp gelmesine bu eşyalarını çıkartıyor. Affedersin ahırda yakıyor. Bütün ceketinin yakalarının arkası bir parmak kalınlığında bit dolmuş. Bu şekilde Kayseri'ye kadar geliyor. Kayseri'de bu bitleri temizledikten sonra banyo yapıyor, çıkıyor. Ondan sonra rahmetli dayımın hayatı böyle yani Antep'teki Fransız Harbi'ne katılmasının sebebi bu. Rahmetli dayım tarih bidi. Tarih bidi. Bu tarihte anlattıkları daha çok neler vardı ama şu anda hafızam şey etmiyor yani. Hatır, anımsayamıyorum yani onları.
Rahmetli dayım memlekette çok ileri gelen celeplerdendi. Yani bu celepliği, celepliği Kayseri'ye diye Kayseri'de tanıtan, celepliği yaptıran benim rahmetli dayımdır. Mahmut Gözüküçük. Gözüküçük dediğiniz zaman ilk akla gelen celeplik gelir bunda. Pastırmacıdır. Kardeşi Mukrem'in Gözüküçük. Burada imalat üzerine kalırdı. İşlikler de vardı. E, Karpuzlu'da bundan pastırma işlikleri vardı. Pastırma sucuk imal ederlerdi. Burada bunların elemanlarının başında Mukrem'in dayım dururdu. Küçüğü.
Onun okuması vardı.
Mahmut dayımın küçüğü. Mahmut dayım malı Erzurum'dan alan, doğudan alan Mahmut dayımdı. Mahmut dayımda tahsil yok. Ümmü yani tahsil okumuş yazarlığı yok. Aldığı mallar şimdi orada e, canlı malı tek tek toplar veya sürü halinde aldığı zaman iki yüz tane büyük baş hayvana bir bölük denirmiş. Bu otuz, kırk, elli bölük mal alırmış. Aldığı malları orada yaylada yazın yaydırır, çoban tutar yaydırır. Güzün yani Eylül, Ekim aylarında oradan malı taksim taksim trenlerine, vagonlara yükler gönderirmiş buraya. Kayseri'ye gönderir. Burada Kayseri'de Mükremin dayım bu malı karşılar. Mal işliklere, imalathanede kesilerek imalat olur. Pastırma sucuk yapılırmış. E, dayım doğuda çok sevilen, sayılan bir kişiymiş. Dayımın anlattığına göre dayım bir gün oradaki e, satın, canlı mal satan kişilerin bir tanesi demiş ki Hacı Mahmut sana demiş bir tane demiş banka müdürü istiyor. Yok demiş ya benim demiş bankayla işim olmaz. Ben banka müdürünün yanına vermem, gitmem. Ya bir tane gidelim sana tanışmak istiyor demiş. Banka müdürüne yani giderler. Banka müdürü ilk Hacı Mahmut dayımı görünce hemen elini öpmeye kalkar. Bu oturtturur burada çay sohbet ettikten sonra demiş ki ya Hacı Baba demiş sen demiş nasıl bir intiba bıraktın ki demiş. Sen bir kuruşluk puluna şu kadar malı aldın veya iki yüz bölük şey elli bölük kırk bölük mal aldın gel götürüyorsun sen demiş. Sen nasıl bir intiba bırakmışsın bu memlekette demiş. O da demiş ki Allah razı olsun demiş. Hepsimiz severler sayarlar beni demiş. Hiçbir gün demiş beğen demiş paramda demiş. Bunlara karşı demiş herhangi bir şekilde bir şeyim o açığım olmadı demiş. Bu aldığı malların tamamını e, kaldığı yerde otellerde ki bulunan katiplere yazdırırmış. Kendini okumuş yazmışlığı yok. Akşama kadar yaptığı işin hesabını, aldığı malların parasını, bedelini hafızasında tutup akşamına katibe defter tuttururmuş ve defter cebine korumuş.
Bunları anlatırdı kendisi. Fakat bu kadar hafızasının kuvvetli oluşu, mesela iki yüz bölük malın içerisinde bir bölükte mesela bir canlı malın bir tanesi kaybolduğu zaman çobana hemen sorarmış. Oğlum şu falan mal nerede? Ay boynuzlu mal veyahut da şöyle benekli mal, şöyle renkli mal nerede diye sorarmış. Çoban da işte satarsa veyahut herhangi bir zayiat gelirse işte şöyle ettim böyle ettim diye söylermiş. Bunları dayım hepsini teker teker hepsini hafızasında tutup böyle kabul eden bir kişiydi yani. Kayseri'deki pastırma sucuktaki en büyük rolü oynayan kişi rahmetlik benim dayımdır. Gözüküçük Mahmut Ağa.